Siz bana öğretin. Dakikaları etiketleyip bu dakikada bu araba var deyin. Lambo çıldırıyor orada. Evet beyler, ufak bir tur atalım hep beraber. Ne var ne yok sizlere göstereyim. Ben arabalardan çok anlamam. Severim ama anlamam. Motorcuyuz. Şu Audi çok güzelmiş. R S kaç bu? beş mi? üç. O kadar anlamıyorum. Karbon intake. Burada bir yeni kasa Supra'mız var. Güzel arabalar var. R S üç çok güzelmiş. R S beş dedik arabaya ama.
Project Gamma.
Project Gamma. Türk yapımı. Texas'ta dükkanları. Full Project Gamma'yım da. Full set. Ya.
I never seen a charge parked up like this. It's crazy.
Yeah. Reis de beğendi. Project Gamma'nın işi. Orada şov yapıyorlar beyler. Lambo şov yapıyor. Burada bir Carbon Lexus'umuz var. Ha?
Plaka mekanizması.
Ne güzel lan o. Bayağı iyi. Burada bir kırmızı McLaren var. Beyler kusura bakmayın. Arabalar hakkında çok bilgim yok. Spek mi pek bilmem. Sizlere gösteriyorum. Siz bana öğretin. Dakikaları etiketleyip bu dakikada bu araba var deyin. Lambo çıldırıyor orada. Biz de buradan çıkarken çıldırtacağız buraları. Size sözüm olsun. Karşıda da bu arada McLaren'lar, Supra'lar var. Bol bol gördüğünüz gibi. Burada çok güzel bir Ferrari'miz var. Ey yavrum benim be. Bunu yolda saplamak vardı Esmin Arar'la. Şurada bir McLaren var. Bu F kırk mı oluyordu? Ferrari'miz var. S T O Lambo'muz var. Bunu, bunu biliyorum işte. Bununla yarıştığım için. Twin Turbo'ysa bu bin beygirin üstündedir.
Oğlum beş yüz on ikiymiş. Spoiler'ı görmedim. F kırk dedim. Linçleyecekler beni ya. Lambo var. McLaren var. X beş M var. Mat. Güzel bir R S altı var. Ve müzik var burada. Telif yememek için uzaklaşalım yavaştan. Ya da ben bol bol konuşayım ki telif atamasınlar. YouTube baba. God damn. Hasara bakın beyler. Altını vurmuş dayı. Kapıyı aç kapa yaparken. Sarı R S sekiz. Mor R S sekiz. Bunun rengi çok fenaymış. What's good?
Big money.
Yeah man. Daha çok motorcu geliyor. C F Moto geldi beyler. Seversiniz. Evet. Arkalara doğru arabalar dandikleşiyor diyeceğim ama pek de dandikleşiyor gibi gözükmüyor. Boydan boya Corvette'ler, Porsche'lar görüyorsunuz. <laughs> Çok güzel arabalar var ama. Bir de şu arabaların arkasını çekeyim size. Sonra yavaştan kapanışı yapalım. Çok güzel arabalar var. Şurada bir B M W'miz var. Araya sızmış. Sonuçta biliyorsunuz, her B M W'cinin hayalidir bir Porsche. O yüzden B M W'leri yadırgamıyoruz. Bu da böyle bir video olsun. Burayı da göstermiş oldum. Yolda gazlamaları da koyduk. Eğer videolar izlenirse bu tarz gazlama ve böyle araba buluşmalarına bol bol gideriz arkadaşlar. Destekleriniz çok önemli. Eğer gerçekten izleyip sevip destek veriyorsanız yani YouTube'a video çek çekerim. Yoksa Reels devam ederiz Instagram'dan. Herkes kendine iyi baksın. Sağlıcakla kalın.